dört Mart Cuma, Bir Gün Gazetesi. Bayazıt İlhan. Hastalanmış sağlık sistemi ve bir itiraf. Şu satırlar Türkiye'de sağlığa yön veren en önemli isimlerden olan bir hocamızın, Profesör Doktor Cevdet Erdöl'ün kaleminden olunca özellikle dikkate alınması gerekir. Sedyede yatan ve müdahale bekleyen geleceğimizdir. Acil bir müdahale yapılmazsa Türk cerrahisi çoklu organ yetmezliğinden kaybedilme riskiyle karşı karşıyadır. Sedye, çoklu organ yetmezliği ve acil müdahale ihtiyacı. Durumun ciddi olduğu anlaşılıyor. Profesör Doktor Erdöl yirmi yıldır sağlık politikalarının mutfağından uygulamasına kadar her aşamasında etkili oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu alanda önde gelen isimlerindendir. yirmi yılın sonunda geleceğimiz için acil müdahalelere ihtiyaç olduğunu, sağlığın sedyeye düştüğünü yazıyorsa önemlidir. Yazısında gelinen noktaya dair sorumluluk hissettiğini gösteren ifade olmasa da, sağlık politikalarındaki yanlışların itirafı olarak da okunabilir. Profesör Doktor Erdöl, Akşam Gazetesi'ndeki son köşe yazısında tartışılan önemli bir konuya dikkat çekiyor. Genç hekimlerin dermatoloji, plastik cerrahi, radyoloji gibi branşlara yoğun ilgi gösterip, beyin cerrahisi, kadın doğum, genel cerrahi, göğüs cerrahisi, kalp ve damar cerrahisi gibi branşları seçmemeleri, bu branşlardaki asistan kadrolarının boş kalması üzerinden değerlendirmelerde bulunuyor. Nedenlerini ise şöyle sıralıyor. Malpraktis, tıbbi hata davaları, sağlıkta şiddet vakaları, asistanlık sürecinin fiziksel ve psikolojik olarak yıpratıcı olması, cerrahi branşların yoğun iş yükü ve feda edilen yılların karşılığının maddi olarak alınamaması. Bunlardan malpraktis konusuna yoğunlaşıyor. Bu branşların açılan davalar nedeniyle riskli hale geldiğini anlatıyor. Hekimlere hukuki desteğin devlet tarafından verilmesini, tazminat kararı çıkması durumunda da devlet tarafından karşılanmasını öneriyor. Çok güzel, bu alandaki mevcut sigorta sistemi ve tıbbi uygulama hatalarında sorumluluğu genel olarak hekimlere yükleyen düzenlemeler yapılırken, kendisi Meclis Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanıydı. O dönemdeki itirazları dikkate almamıştı. on iki yıldır hekimler bu düzenlemeler nedeniyle zorunlu mesleki sorumluluk sigortası primi ödüyor, yargılanıyor, hayatları alt üst oluyor, kimi zaman ödemeleri imkansız cezalarla karşılaşıyor. Bu on iki yılda hekimler sigorta şirketlerine ne kadar prim ödedi, hastalara ne kadar tazminat ödendi, kazanan kim oldu? Somut bir değerlendirmesine ulaşamıyoruz. Profesör Doktor Erdöl tıp eğitimi konusuna da değiniyor. Tıp eğitimi yeniden gözden geçirilmeli. altı yıl boyunca kadavra bile görmeden bitirilen tıp fakülteleri masaya yatırılmalı.
İnanılmaz! Kendisinin halen rektör olduğu Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı olarak son iki yılda kurulan, öğrenci almaya da başlayan Adana, Bursa, Erzurum, İzmir, Kayseri ve Trabzon Tıp Fakültelerinin bırakın kadavrayı binaları bile yok. Öğrenciler aynı ildeki diğer tıp fakültelerine yollanmış durumda. Sadece bu da değil. Bu üniversitemiz pek çok yönden benzersiz. İkisi yurt dışında on bir tıp fakültesi, Türkiye'nin dört bir yanında Sağlık Bakanlığı ile birlikte kullanım protokolü olan altmış hastanesi var. Hekimler on dört Mart Tıp Bayramı'na Türkiye Tabipleri Birliği, Tabip Odaları ve sendikaların iş bırakma, görev eylemleriyle giriyor. Bir türlü çözüm üretilmeyen önemli sorunlar var. Sağlıkta şiddet, ücretlerdeki yetersizlik ve güvencesizlik, çalışma koşullarının kötülüğü, hastalara yeterli zaman ayıramama, nitelikli sağlık hizmeti verememe bunlardan bazıları. Profesör Doktor Erdöl şöyle yazıyor. Hekim ve sağlık çalışanlarının görevlerini yaparken konsantrasyonlarını bozacak, başta ekonomik nedenler olmak üzere yetersiz sosyal kurumsal faktörlerin iyileştirilmesi aciliyet arz etmektedir. Ne güzel, sağlık alanındaki emek ve meslek örgütlerinin vurguları da bunlar. Eylemlerin haklı olduğu, taleplerin hızla yerine getirilmesi gerektiği bir kez daha anlaşılıyor. Hekimlerin, sağlık çalışanlarının hakları ve halkın sağlık hakkı için bu on dört Mart yine hareketli geçecek.